Contains disturbing and violent imagery, depic- depictions of suicide, loud noises and jump scares. Please proceed with caution. Continue. Bak yurt dışına gittim geldim, bu bebeğin aksanla neler oldu? Neler oldu? Yani diyor ki
Öncelikle İngilizce biliyor musunuz?
Ben okuldan dolayı biraz biliyorum zaten İngilizce.
Ha, what's your name?
Ha, what is your name? My name is Hatice.
Bravo. Bravo.
Biliyorum. One, two, three, four, five, six. O sayıları da biliyorum yani.
Gözümü kırpmam mı gerekiyor, kırpmamam mı gerekiyor? Amına koyayım. Ne yapmam gerekiyor? Arkadaşlar ben size bakamıyorum şu an. Oyuna bakıyormuş gibi bakıyorum. <laughs> Kırpmam mı gerekiyor, gerekmiyor mu? Haber verin. <laughs> Ben kafamı çevirmeyeceğim oyun boyunca. E ben chat'e nasıl bakacağım? Chat'e baktığım zaman yanlış bir şey olmasın. <laughs> Ne gülüyorsunuz lan? Sigara içebiliyor muyum? İzin var mı? Arada da kafayı çeviririm amına koyayım, o kadar da değil. Ha giremiyoruz oraya bak. <laughs> Gözlerim yaşarıyor amına koyayım ya. Ses var ha. Ses var orada. Amına kodumun seni. Gözümü kırpma.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Vallahi bir şey gelecek. Gözümü kırpma, kırpma, kırpma. Amına kodum.
Bu adam Türkiye'nin en hızlı refleksine sahip.
Bak şimdi izle Allen Iverson.
Tamam kardeşim.
Allen Iverson. Ya oğlum onu sokarsın. La oğlum soksana şunu. Oğlum soksana lan. Allen Iverson. Allen Iverson.
Fırtına babacı babacı babacı.
Eee ayık olacaksın. Gözünü kırpma Mert. Gözünü kırpma. Gözünü kırpma abi. Göz kırpmaya gerek yok. Göz kırpmaya gerek yok. Göz kırpmaya gerek yok. Şimdi kırp.
yüz elli yedi. Senin için özel bir şey var diyor. Nest'te yakacaksın onu diyor. Özel bir paket var diyor. Section B'ye gideceksin diyor. Section B'de de bir sıkıntılı bir şey var. Dikkatli ol diyor.
One, two, three, four, five, six. O sayıları da biliyorum yani.
Bak bak bak, kamera beni izliyor. Bak bak bak, kamera beni izliyor. Gözümü kırpamıyorum. Ah! Koş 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 koş. Amına kodum bak, ışınlanma şerefsiz, gözüm kaşınıyor yavşak.
Aptal sanıyor biliyorum. Ama böyle olmayı ben istemedim.
Nereden geliyor lan? Jeneratör nerede? Dibimdeymiş lan. Arkadaşlar kayboldum. Bok yedim. Gözüm kaşınıyor, hayır. Amına koyayım. Jeneratör burası herhalde ya, evet. <gasps> Nereden geliyor?
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Aa! Oyun bozuldu. Ananı sikeyim, gözümü kırpınca oyun gitti. Aa, gözümü kırpabiliyorum lan. E kamera bozuldu amına koyayım. Ne yapacağız? Ölelim mi bir?
Kız seni buldum.
Oh. Oğlum ağladım lan. <laughs> Burnum aktı lan.
Abi devam mı? Tek
Aldım. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum yapma öyle, gözün öyle kalacaksın. Gözün öyle kalacak. Hiç hiç eğlen.